Vikiz kullanmaya ne zaman başlıyoruz?
Hemen başlayabiliriz abi.
Getirdin mi sen?
Yok.
O zaman cumartesi günü başlayalım. Evet, sanki dalak görecek gibi. Arı yoğunluğu da çok güzel ha İbrahim.
Evet abi. Bunu da pazar vermişiz büyük bir ihtimalle. 3 günde bu kadar kabarmış.
Güzel kabarmış yine de. Yavru atacak şeye gelmiş. Duruma.
Günlük dolu.
İyi, güzel.
Kapatabiliriz abi.
Gayet güzel. He? Orası kalabalık herhalde.
Anasının taş koymuyor.
Şey yapmış olabilir, dalak atmış olabilir. Bilemiyorum. Şerbetlik çıksın bakalım. Evet. Dalak gördük. İyi yavru attırmışız bizi ya.
Evet, iyi yavrular burada. Her taraf yavru.
Evet, kovanlarımız genelde hep şey, yavrulu.
Şimdi biz böyle silkeliyoruz direkt ama
Hı.
burada yeni arkadaşlar böyle silkelemese iyi olur. Anayı görse iyi olur. Her türlü.
Evet, önce arkadaşlar çıta üzerinde anaya bakmanız gerekiyor. Şimdi İbrahim şöyle bir göz gezdiriyor. Anayı göremiyor. Hemen silkeliyor. Göz alışkanlığı ya. Böyle ana arıyı çabuk görüyoruz. Bazen de ana arı saklanıyor, göremiyoruz.
Evet, full atmış abi.
Ne güzel.
Şu çıtayı mı abi?
O da güzel. Evet, o çıkacak.
Boşalmak üzere değil mi abi?
Sökülüyor gibi, evet.
Bir tane çıta alacağız. Ama hangisi?
Bakalım hangisi?
Bu fazla boşalmış abi.
Az mı kalmış? Kapalı.
Şöyle kapalısı daha çok olan çıtaya bakıyor.
Tamam zaten boşalmış. Şunu alacağım ya. Nasıl olsa yanları da çekiyoruz ya. Var daha biraz zaman ama. Ha bu taraf boşalmıyor.
Çıkıyor tabii. Evet, boşalmaya başlamış. Arılar çıkmaya başlamış bundan. Hem de yavrusu da çok. Evet, takviye vereceğimiz işte arkadaşlar. Şu ters çevirim arka tarafında bakın çıkıyor. Bu şekilde kapalıdan çıkmak üzere diyoruz ya, işte bu şekilde olacak. Buradan arı çıktıkça takviye verdiğimiz yerdeki arı sayısı artacağı için güzel olur. Kovanda sıkıntı olmaz. Evet, arıyı rahatlattık arkadaşlar.
Yani şimdi üçlük atsan üçlüğe girecek bir şey yok.
Şimdi taşlı olan bir tane kovan mı bakacağız?
Evet. Şu an bir kovan bakacağız.
Şurada bir tane var. Neredeydik gerçi? Buradaydık.
Bir tane kalmış zaten.
Şundaydık herhalde. He, şuna geçeceğiz galiba. İnşallah bu da iyi. Alt işte güzel. Ne diyorsun?
Alt işte.
Takviye geliyor. İbrahim, şu öndeki ikincisini de açsak mı?
Açabilirim.
Giriş deliğini.
Geçecek o zaman.
Evet. Burası da güzel günlük gibi geldi ama.
Abi.
Şey, yüzük var mı? Şu köşede, şu solda köşede bir şey yok değil mi?
Nerede abi?
Tamam.
Günlük oldu. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Vericiye geçeceğiz. Değil mi? 2, 4, 6, 7 oldu.
Evet. O zaten boşalıyor. <laughs> 8 olacak. Ne yapacaksın o zaman?
Abi ondan sonra zaten bal süzeceğimiz için artık ileriye değil geriye gider artık arı.
<laughs>
Ya da yerinde sayacak.
Evet. İşte bu şekilde bölmemiz arkadaşlar.
Bu arıyı da getirelim buraya, şey yap.
Yani bu şekilde bölüyoruz. Tek tarafı açıyoruz. Arada bölme yerimiz de var. Bölme tahtamız da var yani onu da koyabiliyoruz. 3 çıta 4 çıta mesela koyduk. Bölme tahtasını çekiyoruz. İki arıyı birleştirebiliyoruz.
Yerlerini açmadık da.
İbrahim'i arı sokuyor elinden hiç. <laughs>
Öyle dursun.
Hı hı.
Başka takviye alacağımız da vereceğimiz de kalmaz.
İyi bakalım. Evet, bakıma devam ediyoruz arkadaşlar.
Anaya bak.
Anaya ben bakmadım. Ama pek de ana gözükmüyor da.
Ne alacağız?
Evet, kanat çekmeye başladılar yine.
Tamam. Gel gelelim üçlükler abi.
Evet, üstlüklere geçiyoruz. Burada kaç tane üstlüğümüz var, onlara bakalım. Sürpriz! <laughs> Üst kat görünce tamam mı?
Derken.
Genelde ben eskiden üst katları gördüm. O adama bak 20 çıta arısı var diyordum, biliyor musun?
Evet.
Hiç aklıma gelmiyordu. Acaba üst katta çıta var mı? Yok mu? Tamam mı? 2 çıtam var üst katta. 4 çıtam var.
Evet.
Ben hep full sanıyordum. Yeni arıcıyken. Arkadaşlar üst kat kullanıyorsanız mutlaka alt katı kontrol edin. Ne?
Demiri
Yere bir yere bıraktın herhalde sen. Bilmiyorum. Ha, buradaymış.
gelmiş.
Çünkü üst katta diyelim ki 8-9'da yaptınız ve uzun süre bakmazsanız alt katta arı azalıyor ve fark etmiyorsunuz.
Fazla kabartamamış.
Izgara yok.
Evet, ızgara yok, ızgara koymamız lazım oraya da.
Ya ızgara koymayacağız. Yukarı ana arı çıkacak. Yumurta istediği gibi yumurta atacak.
Zaten çıktı attı da.
Ya da ızgarayı koyacağız. Yukarısı sadece bal olacak.
Bak buralar hep günlük. Yüzükte bir şey var mı?
Vallahi yüzük beni biraz korkutuyor da. Hı. Evet. Üst kata genelde yüzük yapabiliyor.
Ben bunu aslında ızgara koymak istiyorum da bunun arası biraz zayıfmış. Darmış. Güzel bal yapıyorlar.
Yok İbrahim arısı iyi ya. Niye zayıf dedin?
Tamam, ben buna 4 tane çıta birden girmek istiyorum. Şeyler var. Kara kovanlarım var.
He.
Aşağıdan kalma. Tam dolduramadı ya orada.
Evet.
Maşallah. Bala bak abi.
Öğlen yemeğinde yiyelim bari.
Full bal. Yiyelim abi.
Evet. İki tane kapalı yumurta gördüm orada.
Orada 3-5 günlük kalmış.
<laughs> Evet.
Hepsi o.
Evet. Maşallah ağır belli ya. Rüzgar durdu gibi. Esinti azaldı. Evet, kapalı.
Azaldı gibi. Arı biraz fazla saldırmaya başladı. Neden öyle yaptı? Aşağıya bakmayacağım. Baksam olabilirdi. Haftaya artık.
Tamam, haftaya bakarız. Haftaya dediğimiz arkadaşlar cumartesi günü. Yani 3 gün sonra.
Bu da güzel bal yapıyorlar. Evet. Bakın. 2 tane şerbetlik birden.
Evet, seni şerbetçi seni. <laughs>
Demek ki arı çok olduğu için 2 tane şerbetlik koymuşuz. İkisini dolduruyormuşuz abi. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Öyle diyecek adamlar şimdi yani. Aşağıdan adam boş dökülmesin diye koymuşuz getirmişiz şerbetleri.
Tabii tabii boşlukta koyuyoruz arkadaşlar taşırken bazen.
Ha.
Şerbetlikleri yan yana koyuyoruz. Nasıl güzel bembeyaz yapmış ha.
Daha yeni verdiydim bak bunu.
İbrahim bembeyaz yapmış.
Kabartsın diye.
Hı hı.
Güzel kabartmış. Aşağıya bak bir de aşağıya da gör. Bir de oradan çıkmış. Oradan niye çıkıyorsun ya arkadaş?
Aa, evet. Değil mi? Kabart.
Şuraya kabartsana güzelce.
Kabart ne güzel. <laughs> Çıkar çıkar onu çıkar.
Bunu sıfır verdiydim abi daha bak.
Çıkar, çok güzel ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Sen dedin ya aşağıda bu...
Dikkat et, kopacak gibi. Bembeyaz.
Aşağıda şu düşer mi dediydin.
He.
O bu. Bunu kendisi kabartmış yenicenek.
Oh oh oh.
Hiç koymadıydım oraya bir şey.
İnşallah.
Daha bak düşecek böyle.
Getir ısırasım geliyor lan.
O derece.
Bembeyaz, kar beyaz olmuş arkadaş.
Daha da düşecek.
Evet, ona dikkat et, sallanıyor.
Yerine koyalım bunu.
Tam oturtmamışlar.
Aslında kendin küçük bir parça koysan daha iyi oluyor. Buraya hiçbir şey koymadık. Biraz bu taraftan başlamış. Bunlar bembeyaz petekler. Yavru.
Hı hı. Duman geldi. Güzel komple yavru.
Aşağıya boş boş petek kapatıyor ya. Altı komple böyle bak, gördün mü? Full kapalı abi.
Evet.
Tam takviyeli arılar. Değil mi?
Aynen.
Ama şu anda benim pek zamanım yok. Zaman yok için bakamayacağım. Bak. Full kapalı abi. Üst kat bu.
<laughs> Evet, üst kat.
Alt katı hiç saymıyorum bile.
Alt kata bakmadık. Bakamayız da şimdi. Acelemiz var.
Daha ileri de bakmayacağım zaten.
Hı hı. Cumartesiye falan bakarız ya.
Cumartesi gün buna ızgara atacağım abi.
Hı hı. İşte o zaman alt kata da bakmamız lazım.
Evet, sökülenleri alacağım tüm. Sökülmek üzere olanları tüm alacağım. O zaman tam bal yoğunluğu da olacak ya.
Hı hı.
İyicesi az kalacak bunun.
Evet arkadaşlar, bu ilk bakımımız. Çörek otuna getirdiğimiz günden bu yana. Zaten kaç gün oluyor bilmiyorum. Birkaç gün oluyor getireli.
İşte onlar biraz sallıyor arı da.